Ya bunlar benimle hiç ilgilenmiyorlar ya. Ben kendi kendime gezeyim bari şey evin içinde biraz. Bakar mısın? Hiç benimle ilgilenmiyor bu Ali Necati. Ben çok sıkıldım tek başıma böyle biraz yürüyüşe çıkayım bari. Keşfedeyim bakayım nerelerde varmış burada.
Anne, Tosbik yok kutusunda.
Nasıl yok ya?
Kutusundan ben çıkarmıştım Tosbik'i. Birazcık hava alsın diye. Allah Allah, nereye gitti?
Nerede olabilir?
Odaya bakalım.
Şeylerin sehpanın altına falan gidiyor ya.
Bak bakayım. Genelde bu masanın altını çok seviyor Tosbik.
Ali Necati sen de onun altına bak.
Bakalım bakalım. Tosbik. Koltuğun altında da yok.
Odadan dışarı çıktım. Evden kaçıyor gibiyim. Ama bunlar yine de beni hiç görmüyorlar ya. Biraz gezintiye çıkayım bari. Arasınlar bulsunlar beni ondan sonra. Gideyim bari biraz şuradan.
Buralarda yok. Orada mı İbrahim?
Yok, burada da yok.
Ali Necati, Tosbik odadan çıkamaz ki.
Nereye gitti acaba?
Nereye gitti? Ben dedim ama o hayvana bir tane ev yapalım, yuva yapalım. Kutunun içine sığmıyor dedim.
Kapı da açıkmış. Ne güzel şansı var. Birazcık sokağa çıkayım da sokağa keşfedeyim bari. Aha, hadi gidelim sokağa birazcık.
Anne belki yürüyüşe çıkmıştır.
Anneciğim hayvancağız evin içinde yürür.
Yok ya, günlük sporunu yapıyordur. Bir bakalım aşkım gel.
Gel gel.
Sokağa mı çıksam biraz acaba ya? Kimse beni fark etmiyor ya. Şunlara bak ya. Sokağa çıkacağım ya. Terk edeceğim ben Ali Necati'yi. Aha, soğukmuş valla. Geri mi dönsem acaba? En iyisi ben geri döneyim ya. Soğuk burası. Ali Necati. Fatoş anne.
Geç bakalım oğlum geç.
Bakın bakayım.
Aha kapı açık.
Aa, Tosbik kapıyı açıp çıkmış olamaz herhalde.
Kim açtı? Kim açtı? Sen mi açtın?
Ali Necati sen mi açık bıraktın kapıyı?
Hayır. Hayır anne, babaannemden gelince unuttum.
Çabuk çabuk, Tosbik dışarı kaçmış olabilir. Bakalım. Aa, burada da yok. İbrahim, Tosbik merdivenleri çıkabilir mi sence?
Mümkün değil ya.
Çıkamaz mı?
Tosbik kayboldu.
Ay inanmıyorum. Bak hiç ilgilenmiyor Tosbik'le, oyun oynamıyor. Hayvan kaçtı ya. Nereye gitti? Geçin bakayım. İçeriye bakalım ki ya.
Aha, aha burada.
Aa!
Kaçmış.
Tosbik, sen kaçtın mı evden?
Evet kaçtım.
Yürü.
Evet kaçtım diyor.
Ay canım benim. Biz en iyisi bu Tosbik'e bir yuva yapalım İbrahim.
Tamam.
Yuvarlak.
Hadi gidelim buna bir tane ev alalım o zaman.
Tosbik konuştu.
Tosbik, Ali Necati sen Tosbik'le hiç ilgilenmiyorsun anneciğim. Bak Tosbik küsmüş gitmiş evin içinden.
Küsmüş.
Ama anne ilk defa Tosbik böyle konuştu.
Evet, ilk defa <laughs> konuştu. Ne yapalım o zaman Tosbik'e?
Ne yapalım?
Tosbi'ye ev alalım.
Evet bence de belki o zaman kaçmaz içinden.
Ona bir malikane yaptıralım hadi.
Evet Tosbik şu kutusunu önce o kutuyu atalım ya. O kutuyu atalım Tosbik'in kutusuna.
Malikaneye alıp gelelim öyle atalım.
Tamam hadi gidelim o zaman evine alalım gelelim Tosbik'in.
Hadi gidelim. Tosbik akıllı akıllı bekle sana malikane yaptıracağız.
Tosbik sakın bir yerlere kaybolma. Bak odanın kapısını kilitleyeceğim çıkma diye. Hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Anne, bir söyleyebilir miyim?
Söyle bebeğim.
Ben şöyle bacalı bir ev, böyle kapısından böyle yemek veren bir ev istiyorum Tosbiş'e. Ama büyük değil, birazcık büyük.
Tamam ama Tosbik'e bacalı ev olmaz ki.
Yani.
Tosbağalar için özel evler var. Şimdi gidip ondan alacağız. <coughs> Babası en güzel evi alalım Tosbik'e bir daha kaçmasın.
Dayayıp döşeyelim.
Hadi gidelim o zaman. Aç bakayım kapıyı. Bak gördün mü? Tosbik'le hiç ilgilenmeyince Tosbik kapıda açık gidiyormuş evden.
Küsmüş. Ya.
Ali Necati yazık ya. Ona şimdi çok güzel bir yuva yapalım olur mu?
Olur.
En güzel yuvayı alalım gidelim.
Anne, bak ama bak, onun bir kapısı olsun böyle.
Efendim anneciğim.
Kapısı olsun başka?
Başka?
Ama tosbağaların evi öyle kapılı değil ki İbrahim.
Bacalı.
<laughs> Yok canım yok.
Sobası, şöminesi.
<clears throat> Hayır öyle olur mu? Şimdi ona çok güzel toz kaplumbağa evleri var tamam mı Halim? Kaplumbağa evleri böyle farklı. Bakın arkadaşlar akşamın bir saatinde kalktık. Kaplumbağamıza ev yapmak için gidiyoruz alışverişe.
Evet.
Hadi gidelim de alalım. Evet aldık mı?
Oo.
Hem de en güzel yuvayı yapacağız şimdi hadi.
En güzelini aldık.
Hadi götürelim sürpriz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Çok güzel bir yuva yapacağız şimdi Tosbi'ye. Koy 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 babası. Tamam. Şu soğukta akşamın bir saatinde bakar mısınız?
Ne yapalım?
Arkadaşlar Tosbi'ye o kadar güzel bir ev aldık ki. Şimdi eve gidince Ali Necati ile ona ağaçlar da koyacağız Tosbi'yi değil mi şeyine kutusuna? Yok kutu demeyelim ya yuva artık o.
Tabii.
Ali Necati'nin yuvası.
Artık Tosbik'in bir malikanesi var ya.
Evet çok güzel bir yuva yapacağız. Bir daha da evden kaçmayacak.
Aa, evet.
İnşallah.
Gözümüzün önünde göreceğiz bu defa.
Evet.
Bence Tosbik'in gözü dışarıda.
Evet.
Ona var ya ev araba da alsak o dışarıya kaçacak gibi gelir. <laughs>
<laughs> Yok ya yazık hayvancağıza. İlgilenmedi Ali Necati ondan kaçıyor. Gidelim de bari sevinsin evini görünce.
Şeyin eşyalarını aldık.
Arkadaşlar biz Tosbik'in şimdi çok güzel bir ev yapacağız. Bakın ona süsler de aldık. Su da koyacağız. Ali Necati bunları mamayla su mu koyacağız?
Efendim? Evet.
Evet şöyle koyacağız bunları.
Ama anne bak bir söyleyebilir miyim?
Söyle bebeğim.
Bak taşları ilk önce koyacağım.
Önce yapıştırmalarını yapalım bence.
Evet.
Olur mu? Ağaçlarını yapıştıracağız. Tosbik'e çok güzel iki tane de arkadaş aldık.
Anne taşları döküyorum.
Dur, önce yapışmalarını yapacağız, sonra taşları.
Aa evet.
Bakın arkadaşlar, Tosbih'e iki tane arkadaş aldık ki sıkılmasın diye. Tosbik, sana çok güzel bir ev yapacağız şimdi. Bak sana arkadaş aldık, gördün mü?
Ağaç anne, bak ağacı.
Oyuncak. Evet, onları yapıştıracağız.
Evet. Nerede kaldık? Şimdi önce süslerimize.
Önce yapıştıralım ağaçlarını, süslerini.
Evet bak baba, taşlar.
Hı?
Ay, Tosbih'i alayım mı
Taşlar bile var.
Oo.
içinden önce?
Vallahi bence al.
Hemen yuvasına kuruldu, arkadaşlarına bakıyor. Bak bak, arkadaşlarına bakıyor Ali Necati. Bir daha kaçmaz en azından Tosbik evden. Şimdi ona çok güzel bir yuva yapacağız.
Bak anne. Bak böyle tırmana tırmana gidemez artık.
Yok, artık tırmanamaz ve içinde biz de görürüz Tosbik'i.
Ne yapıştırdık?
Ay, ağaçlarına bak. Şu süsü çok güzel ya. Şuna bayıldım. Bunu yapıştırmadan da olur İbom. Şu şöyle köşeye.
Ha tamam.
Heh.
Ha, eğlenceli.
Ali, bu ağaçları koyalım ki Tosbik kendini evinde gibi hisseder artık. Arkadaşlar bakın.
Baba.
Önce ağaçlarla süsledik içini.
Döküyorum.
Yapıştırdık bunları babası.
Döküyorum.
Şimdi taşlarını koy.
Döküyorum ha.
Dök bakayım.
Döküyorum.
Dök. Heh. Kalsın böyle elimizde dağıtalım.
Döküyorum, döküyorum.
Tosbik'e arkadaş da getirdim.
Aha.
Bir bu.
Evet.
Bak bir de bu tosbiği getirdim. Bir de bu.
Hı.
Evet. Su kabı.
Ha.
Evet babası, su kabını da koy.
Bir dakikada.
Çok güzel. Buna da yemeğini koyacağız.
Evet.
Tamam.
Heh, onu da bir köşeye koysak olur. Bakayım. Ay çok güzel oldu. Tosbi'ye bakın. Tosbik gene kaçıyor. Tosbik gene gidiyor. Hey, nereye gidiyorsun?
Sana malikane yaptık ya.
Sana yuva yaptık. Bak bak bak.
Bak bak.
Artık kaçmazsın galiba. Bakalım bakalım. Ay çok güzel oldu. Işık da mı yaptınız?
Evet.
Aa, Ali.
Ben de.
Artık Tosbi'nin bir evi var, gördün mü?
Evet.
Dışarıdan bakalım bakayım havalı mı?
Anne.
Vallahi çok havalı duruyor.
Şimdi şu iş kaldı bir tek.
Ne kaldı?
Ne iş?
Bunu bir yere koymak.
Ha şimdi koyarız ya, bir bekle bakalım.
Artık gözümüzün önünde olur Ali Necati, kaçamaz.
Tosbik ne yapıyor, ne ediyor, bir beğendi mi?
Bak şeffaf. Dur bakayım, beğendi mi?
Bakalım.
Bir bakalım Tosbik.
Suya doğru bir hamle yapacak gibi.
Tosbik artık yediğini yemediğini de görürüz.
Önce bir baba dur, bir etrafına bakın. Baksın bir etrafına.
Tabii bir etrafını bir incelesin.
Aa, minik tospiklere bakıyor şuradaki Ali Necati. Bakar mısın?
Evet.
Bunu Bence başka bir ev koyalım. Bak Tospik bu çarptı.
Bak suyunu köşeye aldım.
Bak çarp kalkmak istiyor.
Hem arkadaşlarıyla oynayabilir hem de artık buna su koyabiliriz, yüzebilir içinde.
Evet.
Ali Necati beğendin mi?
Çok beğendim.
Günde bir saat böyle bunun içine su dolduralım. Biraz içinde takılsın balık.
Evet, yüzer birazcık da.
Hayırlı uğurlu olsun Tosba.
Tospik.
Evet.
Artık kaçma evden, tamam mı? Bak sana yuva da yaptık.
Dışarıya bakıyor.
Bir de 4x4 jip alırız buna.
Evet. <laughs>
Direksiyon oturur. Dit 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 dit.
Yani oyuncak diyorsun.
Yok ya, bildiğin 4x4.
Gerçek araba diyor ya, araba da alalım diyor.
Oyuncak araba.
Bir de güneş gözlüğü takar.
Oyuncak araba.
Tamam, oyuncak alalım.
Tamam o zaman Tospik tam bence şurada karşımızda dursun artık.
Burayı iyi mi?
Evet orası iyi. Hadi koyalım oraya Ali.
Gel bakalım Tospik.
Ben ona şu mama kabına mama da koyayım, yemek de koyayım.
Gel bakalım Tospik.
Haydi bakalım Tospik.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun yeni malikanen.
Gittik arkadaşlar Tospik'imiz için yeni bir ev aldık, yaptık. Bak çok mutlu içinde, gördün mü? Ay canım benim.
Anne. Anne artık yeni oyuncağımda oynayabilirim değil mi artık?
Efendim. Arkadaşlar biz Tospik'e yuva almaya gittik. Ali Necati de kendine.
Bakın arkadaşlar bunu tanıyorsunuzdur bakın.
Bakın tanıyor musunuz siz bunu?
Bakın bunu tanıyor musunuz? Elinizi böyle koyuyorsunuz kaçmıyorsunuz.
Aç bakayım babası nasıl bir şeymiş.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Baba
Bakar mısın İbrahim?
Ne?
Bak bak yapıştı oraya, bizi izliyor.
bunu bir de nereden açabiliyoruz onu bilmiyorum.
Şuradan babacığım, dur açayım.
Tospik yeni evini beğendin mi? Ha, artık kaçamayacaksın.
Onu ben böyle açacağımızı bilmiyorum.
Gözümüzün önünde olacaksın. Ali Necati.
Ben kapalı mı?
Yok.
Tospik'e ışık da yapmışlar ya, ışıklı ışıklı.
Anne arkadaşlara doğru geldi.
Ya.
Evet.
Dedik. Malikane alacağız sana dedik.
Bunu da Ali Necati orada gördü, beğendi.
Aldı.
Aldık.
Bakın.
Neymiş bilmiyoruz.
Bakın siz buradan böyle.
Ha bak şöyle bir şey var.
Böyle.
Sol ayak havaya, sağ ayak havaya, anladın mı?
Bak çevirdi.
Evet.
Bak şöyle de bir halımız var.
Bakayım.
Oğlumuz. Bizim adı. Ye! Oyuncağım açıldı.
Aa, çok güzelmiş. Şöyle bir tutayım.
Ay sen. Sen.
Hı.
Sen.
Heh. Ali Necati, kendine hemen oyuncağı da kaptın.
O zaman ne yapacağız?
Bir dahaki videomuzda da
Oynayacağım.
Crazy
oyunumuzda oynayacağız.
Görüşürüz.
Twister!
Evet arkadaşlar, bugün de <laughs>
Kafa sarıyor. Ay buna. Ay buna.
tamam oynayalım biz o zaman videodan sonra.
Bir dahaki video Crazy Twister.
Evet hadi Tospik'i son bir kez gösterelim arkadaşlarına. Bak nasıl mutlu oldu.
Arkadaşlar. Evet.
Bakar mısın, geziyor artık. Tospik, şimdi yemek de getiririm sana. O zaman vedalaşalım arkadaşlar. Gece gece Tospik'imize ev bulduk.
Yeni çarkı çevirin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın.